Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğra. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar dünyanın en zor oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunu oynayanlar çıldırıyormuş. İnşallah biz de çıldırmayız. Haydi o zaman başlayalım. Oyunumuzun adı Getting Over. Ee, bu e, poposunda kazan olan arkadaşla birlikte oynayacağız bu oyunu da. <laughs> Abi oyunun başında böyle takılmaya başladım. Neyse. Oyun e, elinizle oynayabilirsiniz. Bilgisayarda mouse'la oynanıyor. Abi bu oyun çok zor ya. Şu, bu şekilde böyle engelleri aşmaya çalışacağız. Şöyle şuraya. Heh. Şimdi. Heh, tamam. Okeysin. Okeysin. Tamam. Oğlum ya. Çıldıracağım. Arkadaşlar vallahi noob gibi oynuyorum. Özür dilerim. Dur yavaşça şuraya. Tamam. Tamam, okey ya. Okey ya. Bak yavaş olalım. Bunun adı ne olsun? Hüsamettin olsun. Hüsamettin pop işinde kazan var ama yani bu kadar da değil, tamam mı? Hadi kardeşim buraya geçelim. Dalları olmayan bir ağaç. Tamam Hüsamettin. Tamam. Arkadaşlar vallahi şu an çıldırmak üzereyim ufaktan. Abi çıkmıyor lan. Abi. Geçtim arkadaşlar. Zormuş gerçekten. Arkadaşlar size bir önerim var. Bu oyunu oynamayın. Çıldırırsınız. Ben şu an ufak ufak bir böyle gerildim. Yani sinirlenme değil, gerilme. Bakın arkadaşlar olmuyor ama olur, merak etmeyin. Diyor ki işte altta yazıyor ki işte sakin ol falan. E, hayatın tadını çıkar. Bu işte hayatta problemler size işte hafif mi geliyor? Gelin ve bu oyunu oynayın. Bu oyunda sinirlerinizle yüzleşeceksiniz. Bu oyun o kadar kötü bir oyun ki diyor. Gerçekten daha bir çok çıldırtıyor adamı ya. Dur dur. Dur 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 dur. Lütfen düşme düşme. Ne güzel çıktık işte, düşme. Adam akıllı, tamam. Heh. Aferin Hüsamettin. Tamam, Hüsamettin bu adamın adı. Hüsamettin. Hüsamettin çıkar mısın? Heh tamam. Şş. Kendi tamam. Adam akıllı bitirelim şu oyunu ya. Heh tamam ya. Hayır düşme Hüsamettin ya. Bak uyacaktık hani kurallara. Ay kurallar. Ya ne diyorum ben ya? Kural işte. Kuralımız ne? Düşmemek. İşte düşme Hüsamettin. Hüsamettin bak yavaş yavaş beni sinirlendirmek üzeresin. Acaba telefon mouse takabiliyor muyuz? Ben olacağını zannetmiyorum ama olsun. Şöyle.
Dur, burada düşmüştük. Yavaş. Yavaş abi, yavaş. Yavaş. Abi Hüsamettin ama böyle yapma, tamam mı? He? Tamam Hüsamettin biraz daha uzat. He tamam oh. Ama Hüsamettin ne konuştuk seninle? Böyle yapmayacaktın hani. Heh tamam. Tamam yat şuraya. Her şey bu şekiş. Ama ben bu kadar uçmadım ki Hüsamettin. Sen düşmeyeceksin, tamam mı? Şöyle. Hop. Hayır. Oha ben ne yaptım? Ben proyum lan. Dur dur tamam. Şşş, tamam Hüsamettin sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Hop. Tamam. Çöp kutusun. Tamam. Sakin ol. <laughs> Abi heyecanlandım lan bir dakika. Tamam Hüsamettin sakin ol. Hedefimiz düşmemek, bu lanet oyunu bitirmek. Ben nasıl çıkacağım oraya? Dur bir dakika. Dur Hüsamettin dur ya, düşme. Niye düşüyorsun ki? Ya düşeceğin ne var? Ben şuraya geçip geleyim. Evet arkadaşlar geldim buraya. Hop. Lan Hüsamettin ne yaptın ya? Biz seninle böyle konuşmadık. Geç dedik. Geç. Ah. Dur Hüsamettin dur. Biraz sakin ol, tamam mı? Geçtim buraya arkadaşlar. Şimdi burada ne yapacağız? Hüsamettin zıpla adam akıllı ya. Niye böyle yapıyorsun? Heh tamam. Ben burayı nasıl geçeceğim? Lambaya mı tutunacağım? Abi ne yapıyorsun Hüsamettin? Sakin ol biraz. Dur. Hüsamettin biraz bugün gergin galiba. Ben de gerginim. Aa ama çok ayıp ettin Hüsamettin. Hüsamettin ne yapıyorsun? Yapma böyle Hüsamettin. Aa, üzülüyorum ama. Inga. Inga. Çekicimi bir kontrol edebilsem. Baya bilgisayarda tık tık bu, biliyor musunuz? Bilgisayardan yaparsınız yani. Zor değil bilgisayardan. Zor ama yani telefondaki kadar zor değil. <gasps> Hüsamettin. Evet arkadaşlar. Şimdi şu şekilde şuraya tutunduk. Ah. Hüsamettin. Ne yapıyorsun canım? Oo. Oo. Hüsamettin.
İki saattir buraya geçmeye uğraşıyorum arkadaşlar. Şimdi hadi hadi ya hadi ya çık şuraya. Oğlum kayıyor ha. Tamam. Hüsamettin senin Allah belanı versin, tamam mı? Buraya çıkamıyorsun ya, Allah belanı versin. Şerefsiz. Şimdi arkadaşlar. Abi. Çıksana lan. Çıkmıyor vallahi arkadaşlar. Benlik bir şey değil. Hadi. Hüsamettin bak. Aa. Ulan ne diyorsun ne diyorsun ha?
Punch in the gut.
Ulan. Çık şuraya artık çık. Allah Allah, tövbe tövbe. Aa, dalga geçiyorsun sen benimle. Arkadaşlar ee, vallahi zormuş. Ben bu kadar zor olduğunu bilmiyordum. Oğlum bu ne lan? Tövbe tövbe. Oğlum. Aa.